Arkadaşlar Mira'ya ne aldık biliyor musunuz? Hello Kitty parfüm aldık. Mira, baksana ne aldık? Hello Kitty parfüm. Bak, aç bakalım kendin. Kendin aç bakayım. Açabilir misin? Göster bana da göster. Evet. Mira'nın Hello Kitty parfüm aldık. Bakalım kokusunu beğenecek mi? Biraz ileri git. Evet. Ben sana yardım edeyim mi?
Evet.
Bak bakayım. Otur buraya otur, tamam. Hadi birlikte açalım.
Çok heyecanlıyım.
Çok heyecanlı mısın? Biraz daha git şuraya otur sen. Hah, havuzun oraya otur. Evet arkadaşlar, Mira'nın Hello Kitty parfümü. Bakalım nasılmış? Mira bunu beğenecek mi? Paketini şöyle güzelce bir açalım. Siz de merak ediyor musunuz? Nasıl bir şey çıkacak bunun içinden? Evet.
Nasıl
Önce bunu açmadan önce Mira bir bize kayma göstersin bakalım. Kaydırakta bir kaysın, öyle vereceğiz bunu. Evet Mira, bir kaydıraktan kay bakalım. Ve bunu al. Seni bekliyor. Evet. Huhu. Evet aldın. Şimdi otur bakalım buraya.
Açayım.
Aç bakalım. Sen artık açabilirsin. Ben paketini çıkardım. Ver orayı da. Orayı da yardım edeyim mi sana? Evet. Çıkar bakalım. Bir bakalım. Arkadaşlar şöyle birlikte. Vay. Göster.
Hello Kitty.
Evet, Hello Kitty'li parfüm.
Nasıl sıkılıyor?
Evet, otur bakalım, göstereyim ben sana. Bak burayı böyle açıyorsun Mira. Bu parfümü böyle açıyorsun. Evet. Açtık. Bir sık bakalım kendine. Ben sıkabilir miyim bir kere? Ben sıkayım. Dur bak.
Nasıl oluşuyor?
Bak böyle yapacaksın. Hayır hayır, kıyafetine sıkalım. Vücuduna sıkmayalım. Kıyafetine sıkalım.
Nasıl oluşuyor?
Vay bak sıktım. Bir kere de sen bas. Vay. Tamam, yeterli. Oh, mis gibi koktu. Öyle değil mi? Arkadaşlar siz de Mira'nın Hello Kitty parfümünü beğendiniz mi? Nasıl sizce şekli? Böyle bak Mira, kameraya bak. Evet. Beğendiniz mi?
Evet. Bu kokuyu sıktıysan bir top havuzunda oynayabilirsin artık o zaman. Tamam, bunu artık nereye koyacağız biliyor musun? Bunu senin makyaj masana koyacaksın. Evet. Makyaj masana koy bakalım onu. Evet arkadaşlar, Mira'nın makyaj masası burada. Burada. Evet. Aa, çok yakıştı. Dur ben şöyle koyayım mı? Ben şöyle koyalım. Oh, çok yakıştı makyaj masana.
Her zaman makyaj yapabilirim.
Evet. Vay. <laughs> Mira çok sevindi. Topların arasına saklandı o yüzden. Evet Mira, görüşürüz.